Evet sevgili arkadaşlar, şimdi eğitimin ekonomik temellerine bir göz atalım. Aşağıdakilerden hangisi ekonomiklik ilkesi çerçevesinde incelenmez? Eğitimde zaman, çaba ve materyalden tasarruf etmek. Tabii arkadaşlar, ekonomiklik deyince insanların aklına hep maddi unsurlar geliyor ama unutmayın en önemli ekonomik değer zamandır. Çünkü zamanı hiçbir surette parayla satın alamazsınız. O yüzden zamanın tasarrufu, çaba, materyalden tasarruf etmek, bunlar oldukça önemli ekonomik değerlerdir. Ders araç ve gereçlerini farklı derslerde de kullanabilmek. Tabii bir taşla iki kuş vurursunuz, ekonomik olur. Eğitimde tekrarı zaman kaybı olarak görmek. Arkadaşlar unutmayın, tekrar da bir öğrenme aracıdır. Bu nedenle eğitimde tekrar asla zaman kaybı olarak görülemez. Sorumuzun cevabı zaten C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Diğerlerine de bakalım. Öğrencinin bir derste edindiği bilgileri başka bir derste uygulamasını sağlamak. Yine ekonomik çabadan tasarruf. Kaynakları etkili, verimli öğretim yöntemleriyle kullanmak yine tasarrufu sağlar diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Bir ülkenin eğitim programlarının başarıya ulaşması ekonomik kaynaklarının miktarıyla doğrudan bağlantılıdır. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi eğitim ve ekonomi arasındaki ilişkiyi desteklemez? Hemen A seçeneğine bakalım. Eğitim harcamaları ile ekonomik büyüme arasında ters orantı vardır diyor. Şimdi bu ne demek? Yani bir ülkede eğitim harcamaları arttıkça diyor, ekonomik büyüme azalır diyor. Böyle bir şey mümkün müdür? Elbette değildir. Tam tersine arkadaşlar, bir ülkede eğitim harcamalarını arttırmak ekonomik büyümeyi de arttırır. Tam tersi olsaydı zaten arkadaşlar eğitimi hiç harcama yapmazdık, ekonomik büyüme devam ederdi. Bu mümkün değildir. Zaten direkt A seçeneğinin cevap olduğunu görüyoruz. İşte ekonomik kaynaklar eğitim programlarının başarısında önemli rol oynar. Tabii ki de sonuç itibariyle <clears throat> eğitime ekonomik olarak daha fazla katkı sağlarsanız eğitim programının başarısı da artar. Eğitim ve ekonomi birbirini karşılıklı olarak etkiler tabii ki de. Nasıl eğitim kültür, nasıl eğitim siyaset birbirini karşılıklı etkiliyorsa eğitimle ekonomi de birbirini karşılıklı olarak etkiler. Eğitim yatırımları ekonomik büyümeden bağımsız değildir. Tabii ki de değildir. Az önce anlattık. Eğitime ne kadar fazla yatırım yaparsanız ekonomik büyümeyi o kadar hızlandırırsınız, <coughs> arttırırsınız ve eğitime yapılan yatırımlar eğitim kalitesinin yükselmesine neden olur. Tabii ki de ne kadar çok yatırım yaparsanız eğitimde kalite o kadar artar sevgili arkadaşlar. Bunları söylediğimize göre bir sonraki soruya da geçebiliriz.
1960 yılında Türkiye'de ilk ekonomik kalkınma planı oluşturulmuştur. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi Türkiye'nin ilk ekonomik kalkınma planının ana hedeflerinden biri değildir? Arkadaşlar şimdi bu ilk ekonomik kalkınma planı olduğu için önemli olabilir. Kalifiye iş gücü, toplumsal gelişim, mesleki ve teknik eğitim, toplumun ihtiyaç duyduğu iş gücü eğitim arasındaki ilişkiyi, ekonomiden bağımsız bir eğitim sistemi inşa etmek. Zaten arkadaşlar bakın mantık olarak ekonomiden bağımsız bir eğitim inşa edemezsiniz. Sonuçta bir okul yapılacak, öğretmen olacak, idareci olacak, orada görevliler olacak. Yani bunların hepsi ekonomiyle doğrudan ilişkilidir. Sonuçta eğitimin finansmanı gerekir. Eğitimin finansmanının söz konusu olduğu yerde de ekonomi devreye girer. Yani bu ikisini birbirinden bağımsız düşünmek mümkün değildir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi eğitim ile ekonomik gelişim arasındaki ilişkiyi doğru yansıtmamaktadır? Eğitim, bireylerin üretkenliğini artırarak ekonomik büyümeye destek olur. Kesinlikle öyle. Mesela bir insanı ne kadar nitelikli hale getirirseniz eğitimle o kadar üretken hale gelir. Bu da ekonomik büyümeyi destekler. Mesleki eğitim, kişilerin iş gücü piyasasında daha etkili hale gelmesine olanak tanır. Tabii ki de bir insan mesleki eğitim alırsa iş gücü piyasasında daha donanımlı hale gelir ve daha etkili hale gelir. Eğitim bireylerin yenilikçi ve girişimci özelliklerini teşvik eder. Elbette yenilikçi olmak, girişimci olmak bunların hepsi eğitimle desteklenebilen özelliklerdir. Eğitim ekonomik gelişme üzerinde doğrudan etkisi bulunmayan bağımsız bir değişkendir diyor. Yani arkadaşlar elbette böyle bir şey mümkün değil. Hep söylüyoruz. Eğitim ve ekonomi arasında karşılıklı ilişki varsa üzerinde doğrudan etkisi olmayan ifadesini kullanamazsınız sevgili arkadaşlar. Bir sonraki soru lütfen. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de yapılan 7. 5 yıllık kalkınma planının öncelikleri arasında yer almaz? Neden 7. 5 yıllık kalkınma planını burada aldık? Arkadaşlar şimdi 7. 5 yıllık kalkınma planı için önce şuradan başlayalım. Sağlık, eğitim, sanayileşme, kişi başına düşen milli gelir, sosyal hizmetler. Şimdi 7. 5 yıllık kalkınma planında sevgili arkadaşlar sağlık hizmetlerinin genişletilmesi var. Eğitim sisteminin yenilenmesi var. Buradaki yenilenme bizim için önemli. 7. 5 yıllık kalkınma planında. Zorunlu eğitim yani temel eğitim dışında, zorunlu eğitim dışında dikkat edin arkadaşlar. Her kademede hizmetten yararlananların eğitim finansmanına katılımını sağlayıcı ve her eğitim aşamasında özel eğitim kurumlarının arttırılmasına yönelik yeni düzenlemeler öngörülüyor. Bu noktada önemli. Demek ki bu özel öğretim kurumlarının arttırılması, zorunlu eğitim dışında eğitimden faydalanan herkesin eğitimin finansmanına katkı sağlaması, bu 7. 5 yıllık kalkınma planında devreye sokuluyor sevgili arkadaşlar. Tabii ki de bu devletin sosyal hizmetleri karşılama yükünü bir nevi sırtından atması demek ama sosyal bir devlet olup da en önemli hizmetlerden biri olan eğitim yükünü azaltmaya çalışmak tabii ki de bir kısır döngü, çelişki sevgili arkadaşlar. Ben bunu bilmeniz için bunu ele aldım. Yani 7. 5 yıllık kalkınma planında özel öğretim kurumlarının arttırılması ve zorunlu eğitim dışında her kademede eğitimden yararlanan eğitim finansmanına da katılımcı olsun kardeşim mantığı varmış. Aklınızda bulunsun. Burada sanayileşmenin hızlandırılması ile ilgili doğrudan bir düşüncenin olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlarım. Evet, bir sonraki soru lütfen. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde eğitime sağlanan maddi kaynaklar arasında yer almaz? Milli Eğitim Vakıflarının kazançları, turizm kültürel etkinliklerden elde edilen gelirler, kantin işletmeciliği yoluyla sağlanan kazançlar, okul koruma dernekleri tarafından sağlanan finansman, döner sermaye. Tabii ki de arkadaşlar sonuçta zaten bakın <clears throat> turizm ve kültürel etkinlikler doğrudan eğitime maddi kaynak sağlayan unsurlar arasında yer almıyor. Diğerlerini rahatlıkla mantıkla da çözebilirsiniz diyelim ve bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar.